Ve yeni haftada hava durumu nasıl olacak? Özellikle son günlerde konuştuğumuz bir gündem maddesi kuraklık. E, gözümüz kulağımız İstanbul'daki yağıştaydı ve dün itibariyle İstanbul'a yağış düştü, etkili olmaya başladı. Peki İstanbul'da yağış devam edecek mi? Hava sıcaklıkları nasıl olacak? Yurt genelinde yağış var mı tabii ki? Kar nerelerde bekleniyor? Tüm bu sorular için bir canlı yayın konuğumuz var. Hava tahmin uzmanı Doktor Levent Yalçın bizimle birlikte. Levent Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Teşekkür ederim Duygu Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Efendim son günlerde özellikle kuraklığı konuşuyoruz. Kuraklık tehdidiyle karşı karşıyayız. E, yağış ya gelmesini bekliyorduk ki özellikle İstanbul'da dün itibariyle Marmara bölgesinde yağış etkisini gösterdi. Şu dakikalarda da yine İstanbul'da aralıklarla yağıyor. Peki e, devam edecek mi yeni haftada İstanbul'da yağışlar?
Tabii, e, öncelikle mevcut durumu aktarayım. E, halihazırda Batı Karadeniz ve Marmara'da yağış alıyoruz. Batımızdan gelen sistemin etkisiyle. Bu yağışlı sistemle beraber mevsim normallerinin e, uzun zamandır üzerinde seyreden sıcaklıklar bir nebze düşmüş idi ama hala normallere gelmedi. E, ancak e, batımızdan gelen yeni bir yağışlı sistemde dün etkisini göstermeye başladı. Dünkü sistemle beraber e, İstanbul ve çevresinde ortalama otuz kilogram metrekareye yağış aldık son yirmi dört saatte ve yağış devam ediyor. Önümüzdeki neredeyse bir haftalık periyodun tamamında da benzer bir yağışlı sistemin etkili olmasını bekliyoruz. Özellikle pazartesi günü de yağış alacağız ama özellikle salı ve çarşamba günü de Marmara ve Ege kıyılarında, hatta Antalya'ya kadar uzanan Batı Akdeniz kesimlerinde kuvvetli sağanak yağışlar almayı tahmin ediyoruz. Yağışlar çarşamba günü yer yer iç kesimlere kadar da uzanmış olacak Karadeniz kıyılarıyla birlikte. Ancak pazartesi ve salı günkü yağışlar sadece Ege, Marmara, Karadeniz kıyılarında kalıyor. Bunu neden vurguladım? Ankara'yı da başkent olarak değerlendirmek icap ederse, bugün hafif sağanak yağışlar almıştık. Akşam saatlerinden itibaren Ankara'daki yağış da etkisini kaybedecek. Ankara'nın hemen kuzeyinde yağışlı bir saha söz konusu. Ankara bulutluluğunu alıyor. Takip etmeye devam ediyoruz. Belki sağanak yağışın güneye doğru sarkması da e, olası bir durum. Yine e, gelen bu yağışlı sistem beraberinde güneyli kuvvetli rüzgarlar taşıyacak. Hem denizde hem karada e, ulaşımı ve açıkta çalışmayı olumsuz etkileme ihtimali yüksek. Özellikle çarşamba günkü kuvvetli lodosu tüm Türkiye için, tüm Anadolu için etkili olacağını şimdiden vurgulamak mümkün.
Peki Levent Bey, kısa vadede özellikle büyük şehirlerde, İstanbul'da, Ankara'da bir kar yağışı bekleniyor mu?
Hayır efendim, bizim beklentimiz şu şekilde: çarşambaya kadar bu güneyli gelen akışlarla beraber sıcaklıklar mevsim normallerinin on derece kadar üzerine çıkacak. Biraz daha yükselecek önümüzdeki iki günlük periyotta. Ancak Perşembe günü kuzeyli bir sistemin giriş yapmasını tahmin ediyoruz. Perşembe günü öğleden sonra akşam saatlerine doğru Trakya çevrelerinden giriş yapacaktır. Balkanlar üzerinden geliyor meşhur tabiriyle.
Hı hı.
Bu hava biraz sıcaklıkları normallere doğru çekecek. E, tabii takip edeceğiz bakalım ne kadar aşağıya doğru çekecek. Yağış oluyor ama yağışın cinsi sıcaklıktan kaynaklı olarak yağmur şeklinde gerçekleşiyor. Hatta sağanak yağmur şeklinde bir bahar yağışı gibi gerçekleşiyor. E, ancak Perşembe günü bu soğuk hava gelirse özellikle rakımın yüksek olduğu yerlerde ve e, Trakya'nın iç kesimlerinde karla karışık yağmur olarak şimdiden söyleyelim. Perşembe ve Cuma günü kendisini bu şekilde gösterebilir. E, sıcaklığın düşmesine bağlı olarak da e, kent merkezlerinde kar olmasa da karla karışık yağmur e, görebiliriz diye tahmin ediyoruz. Şimdiki değerlendirmemiz bu şekilde.
Peki özellikle sel ve su baskınlarının yaşanacağı bölgeler var mı bu hafta için uyaracağınız?
E, tabii tabii e, güzel konuya de değindiniz. Salı ve çarşamba günü Marmara, Ege ve Batı Karadeniz'de gerçekleşecek yağışlar e, normallerin e, üzerinde olacaktır. Metrekareye neredeyse otuz kırk kilogram yağış bırakacak e, nitelikte ve bunlar e, iç kesimlerde, e, karasal kesimlerde oldukça yüksek değerler. Antalya, İzmir, İstanbul gibi denize kenarı olan şehirlerde çok sorun yaratmayabilir ama iç kesimlere doğru geldikçe kuvvetli yağış etkili olacaktır diye düşünüyoruz. Çarşamba günü ne kadarki yağışların tamamının Akdeniz, Ege ve Marmara'da kuvvetli olacağını şimdiden söyleyelim.
Peki Levent Bey, bir de şunu merak ediyor tabii biz İstanbullular olarak, özellikle barajlardaki doluluk oranı İstanbul'da özellikle yüzde yirminin altına kadar indi. Bu yağışlar barajları da dolduracak mı sizce?
Doğru, şöyle bir şansımız var. Akdeniz'den sürekli beslenerek geldiği için stoğu bol, yani nemi bol bir sistem ve güneyli akışlar da kuvvetli ve geniş alanlara yağıyor. Dolayısıyla İstanbul gibi sadece şehir merkezine düşmeyecek. Havzanın tamamına yağacağından dolayı barajlara kesinlikle olumlu etkisi olacaktır. Yine tekrarlayayım, bugün sabaha karşı yaptığımız ölçümlerde son yirmi dört saatte İstanbul'da Atatürk Havaalanı'nda otuz altı kilograma kadar ölçüm yapmıştık. Çevresi de yine otuz civarında gözüküyor. Önümüzdeki üç günlük bu periyotta salı ve çarşambanın da kuvvetli olacağını varsayarsak elli altmış kilograma kadar metrekareye düşen yağışlar alabiliriz. Ve bunlar kapalı havzalarda doğrudan yüzey akışa geçerek ve akarsular vasıtasıyla barajlara dolacaktır. Kesinlikle önümüzdeki bir hafta boyunca bu oranın yükseleceğini tahmin ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz yayına katkılarınız için.
Teşekkürler, saygılar.
Teşekkürler. Hava tahmini uzmanı Doktor Levent Yalçın bizimle birlikte.